Bugün Kalman filtresinin daha geniş bir formu olan ve günlük hayatta daha çok uygulamasını gördüğümüz Extended Kalman Filtresi EKF yani genişletilmiş Kalman filtresinden bahsedeceğiz. Daha önceki dersimizde gördüğümüz üzere Kalman filtresi sadece lineer modeller için kullanılabiliyordu ve biz lineer modeller için lineer bir state space uzay durum denklemi elde etmiştik. Şimdi öğrendiğimiz Kalman filtresi algoritmalarının lineer olmayan modellerde nasıl uygulanabileceğine bir bakacağız. Bunun için herhangi bir modeli ele alalım. Bu modelde buradaki gibi ifade ediliyor olsun. Burada F lineer olmayan genel bir model ve gördüğünüz gibi girişleri aynı state space'te olduğu gibi bir giriş vektörü ve bir de durum vektöründen, önceki durum vektöründen oluşuyor. Ölçüm modelimiz de aynı şekilde çok genel bir ölçüm modeli. Bu herhangi bir ölçüm modeli olabilir ve sadece şu anki duruma bağlı. Şimdi lineer olan model ve lineer olmayan model arasındaki farkları inceleyelim. Lineer bir modelden kastımız örneğin düz bir şekilde hareket eden bir robot olabilir. Fakat bu robot açılı bir hareket vermek istediği zaman, örneğin çembersel bir yörüngede dolandığı zaman bu artık lineer olmayan bir harekettir ve işin içerisine sinüs ve kosinüs fonksiyonları girer ki bu da bildiğimiz üzere lineer olmayan fonksiyonlardır. Lineer fonksiyondan kastımız tamamen aynı hareketi devam ettiren, hareketinde hiçbir değişiklik olmayan modellerdir. Biz bunları grafiksel olarak bildiğiniz gibi düz bir eğri ile ifade ederiz. Sinüs ve kosinüs eğrileri ise yine bildiğiniz üzere düz olmayan, belli bir t anına göre sürekli değişim gösteren modellerdir. Peki biz burada lineer olmayan modelleri Kalman filtremize nasıl uygulayacağız? Bunun için yapacağımız şey Taylor açılımı denilen bir yaklaşım. Taylor açılımının yaptığı şey bir çalışma noktası alıp bu çalışma noktasında modelin lineer olduğunu varsaymak. Bunu anlayabilmek için sinüs fonksiyonumuza örneğin biraz daha yakından bakalım.
Örneğin benim çalışma noktam şurası olsun. Ve bunun mesela bir drone örneğinde 0 derece olduğunu varsayalım. Ki bu kötü bir varsayım da sayılmaz. Yani biz drone'umuzu sürdüğümüz zaman çoğu zaman düz bir şekilde drone olmasını ve bu açının çok fazla sapmamasını, yani 20 derece, 30 derece maksimum olacak şekilde bir hareket yaptığını varsayarız. Fakat eğer drone'umuz örneğin takla atıyorsa, 180 derecelik dönüşler yapıyorsa bu varsayım o zaman gerçek olmayabilir. 0 derece etrafında dönen drone'umuz için bu noktada ve diyelim ki burası da ve diyelim ki burası da 30 derece ve eksi 30 derece olsun. Bu aralıkta sinüs fonksiyonunun aynı düz bir eğri gibi davrandığını gözlemleyebilirsiniz. Yani varsayımımızı burada küçük açılarda tuttuğumuz sürece sinüs fonksiyonunun bu aralıkta lineer olduğu varsayımını yapmamız yanlış bir varsayım olmayacaktır. Peki bu lineerleştirme işlemi nasıl yapılıyor? Bildiğiniz gibi bu noktadan geçen teğet bizim fonksiyonumuzun birinci türevine eşittir. Yani fonksiyonumuz f fonksiyonuysa, örneğin bizim drone'umuzda olduğu gibi, bu f fonksiyonunun birinci dereceden türevine eşittir. Daha geniş bir açılımla yazacak olursak eğer, genel olan f fonksiyonumuzu alalım. Nasıldı? Genel bir f fonksiyonumuz var. Bu o anki girişe ve bir önceki duruma bağlı. Ve burada buna eşlik eden bir de gürültümüz, sigma dağılımımız var. Bu f fonksiyonunun burada ifade ettiğimiz gibi eğrilerine, çünkü f fonksiyonumuz sadece tek bir durumdan oluşmayabilir. Örneğin drone örneğinde veya bir robot örneğinde x matrisi hız, açısal hız, konum, açı gibi değerlerden oluşuyor olabilir. Bunun için biz her değeri bir state olarak gösterdiğimiz zaman, örneğin x1, x2, x3, buradaki tüm bu lineer türevlerden oluşan matrisi f olarak gösteriyor olacağız. Ve f matrisimiz şu şekilde ifade edilir.
F matrisinin satırları her bir durum genişliğindedir. Dolayısıyla burada her bir satırı x1'e, x2'ye, x3'e atfedildiğini düşünebiliriz. Bu her satırın her sütununda da yine aynı şekilde x1, x2, x3 gibi tüm durumlara göre türevleri yer alır. Örneğin birinci satırda göreceğimiz x1'in x1'e göre türevi, ikinci satırda göreceğimiz x1'in x2'ye göre türevi, üçüncü satırda göreceğimiz x1'in x3'e göre türevi, alt satıra geçeceğimiz zamansa bu sefer x2'nin x1'e göre türevi, x2'nin x2'ye göre türevi ve x2'nin x3'e göre türevi olarak yan satırlara ve aşağı sütunlara doğru devam eder. Dolayısıyla n state sayısı olmak üzere F n çarpı n bir matristir. Aynı şekilde bunu H ölçüm modeli için de yaparız. Ölçüm modeli dediğimiz örneğin bir IMU modeli veya yerde hareket eden bir robot için lazer ölçüm modeli olabilir. Buradaki H'teki türevleri de, lineerleştirilmiş türevleri de büyük H matrisiyle ifade ederiz. Burada H ölçümleri ifade eder. Bu sebeple satırlar her bir ölçüm durumunu, örneğin Z1 birinci ölçümünü, Z2 ikinci ölçümünü, Z3 üçüncü ölçümünü gibi ifade etmeye devam eder. Sütunlar ise bu ölçümlerin state'lere göre durumudur. Örneğin birinci state, ikinci state, üçüncü state ve türevler de bu state'lere göre alınır. Tıpkı durum matrisinde yaptığımız gibi bu sefer Z1'in x1'e göre türevi, Z1'in x2'ye göre türevi, Z1'in x3'e göre türevi, Z2'nin x1'e göre türevi, Z2'nin x2'ye göre türevi, Z2'nin x2'ye göre türevi olacak şekilde yine satır ve sütunlarda devam eder. Burada da M ölçüm durumu olacak şekilde, ölçüm sayısı olacak şekilde ölçüm durumu sayısı H M çarpı N bir matristir. Şimdi göreceğiz ki bu F ve H matrisleri orijinal Kalman filtresi algoritmamızda sırasıyla A ve C matrisleri yerine gelecekler. Peki B matrisi ne olacak? Eğer girişe bağlı durumlarımız varsa bunu da yine lineer bir şekilde, örneğin buradaki f'i fx olarak gösterip fu şeklinde sırasıyla girişlerin state'lere göre durumuna bakarak yeni bir fu matrisi çıkarıp bunu da B olarak denklemimize eklememiz mümkün. Fakat şimdilik sadece state'lere göre ve çıkış matrisine göre olan Kalman filtresi denklemlerine bir bakalım. Orijinal Kalman filtresi algoritmamızı tekrar geri getirelim. Extended Kalman filtresi algoritmasında state kestirimi adımında lineer model kullanmak yerine artık direkt olarak sahip olduğumuz nonlineer modeli kullanacağız. Yani f fonksiyonu. Bu fonksiyon bir önceki duruma ve bir de o anki girişe bağlıydı. Kovaryansların hesaplanması için ise artık A matrisleri yerine F matrisleri gelecek. C matrisleri yerine H matrisleri gelecek. Bunlar bizim ölçümümüze bağlı olan matrislerdi. Buradaki tahmini ölçüm kısmı yerine ise direkt olarak ölçüm modelimizdeki yaptığımız ölçüm gelecek. Yani H fonksiyonu ki bu da sadece o anki duruma, yani buradaki ifadeyle mu t'ye bağlı. Yine burada aynı şekilde C fonksiyonu yerine H fonksiyonu yerleştireceğiz. Şimdi tam olarak Extended Kalman filtresinin adımlarına bakalım. Burada sol taraf tahmin aşaması, sağ taraf ise update yani güncelleme aşaması. Görüldüğü gibi şu anki durum nonlineer model üzerinden tahmin ediliyor. Şu anki durum kovaryansı üst tarafta belirttiğimiz gibi sadece A matrisi yerine F matrisi geldi.
Ve bir önceki durumun güncellenmiş kovaryansı var. Güncelleme kısmında ise Kalman gain'de aynı şekilde C yerine H matrisleri yerleşti. Q matrisi olduğu gibi duruyor. Burada lineer modeldeki C çarpı X yerine direkt olarak nonlineer ölçüm matrisi, ölçüm fonksiyonu bulunuyor. Ve son olarak sigma kovaryansı tekrar orijinal Kalman filtresindeki gibi Kalman gain'e bağlı olarak güncelleniyor. Sonraki videoda bunu bir iki boyutlu robot modeli üzerinden lineerleştirme ve Kalman filtresi üzerinde uygulama işlemlerine bakacağız.